Pardon. Sanat dolu günler, sevgiyle, saygıyla, barışla, pardon bastım ayağınızı, pardon. Sürpriz.
Aa, ne işin var senin burada?
Karımı yalnız bırakacak halim yoktu herhalde.
Bana bak Mahir, beni güldürmeye çalışırsan ya da sendekine laf atarsan falan külahları değişiriz ona göre.
Bak şimdi ayıp ettin Gönül. Yemin ediyorum çıtım çıkmayacak, vallahi bak.
Eski açık değil burası.
Anladık be, tamam tamam. Hocam, öpüşmeyeceksek diz temasını çok yapmasak. Ha?
Siz bana mı dediniz?
Kusura bakmayın beyefendi, size demedi. O şu anda uyuyor, onun şuur falan sıfır. Sayıklar öyle arada, uyur izler kendisi.
Bravo! Helal olsun Hafız Nurul! Bravo! Hadi kaçalım. Hızlı gidersek okey'in ikinci turda yetişiriz.
Sen istersen git vallahi. Ben hiçbir yere gitmiyorum.
Yavrum kabul edelim bak, ikimiz de buraların insanı değil. Sıkılıyoruz biz ya.
Sıkılıyorum Mahir, evet. Ama senin gibi bir eşekle evlendiğim için.
Eşek miyim? Belki. Ama gerçekçi miyim? Evet. Yani bizim buralarda ne işimiz var kızım? Biz o insanlar mıyız? Müslüm'den buralara geçmeye kalkan adam vurgun yeri ya.
Beyefendi, biraz sessiz olabilir misiniz?
Çok biliyorsun sen.
Mahir, affedersiniz, çok özür dilerim.
Bunun nesi güzel Allah aşkına ya. Almış elini gıy gıy da gıy gıy, gıy gıy da gıy gıy.
Mahir, saçmalamaya devam edersen geliyor beş kardeş. Rezil ediyorsun beni hep.
Hep böyle inatsın, hep böyle inatsın zaten.
Sen de hep böyle kalın kafalısın. Her şeye kulp takıyorsun.
Ben küçük, mutlu dünyamızı kurmaya çalışıyorum.
O kadar küçük ki o dünya, o ıstakasından başka bir şey sığmıyor.
Galatasaray var, arkadaşlar var, okey var. Bunlara ne diyeceğim?
Kurduğun cümlenin kısalığına dikkatini çekerim.
Bir daha. Bir daha. Vallahi bir tane çakarım.